Canları, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Beni arzuluyor mu? Açılımını sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, iki deste oluşturdum. Katina aşk destemden yapıyor olacağım bunu. Birincisi şöyle kırmızı mum. İkincisi şöyle sevgi küresi şeklinde açılımı paylaşıyor sizlerle olacağım. Ama önce size şunun bilgisini vermek istiyorum. Benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi ben çekildiğiniz varsayacağım. Hemen kırmızı mumla açılıma başlamak istiyorum çünkü çok güzel bir konu. Gel bakalım. Ve çok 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 güzel destelere de açılıma yanıtlar bulacağız. Gel bakalım. Seni düşünüyor mu? Seni arzuluyor mu? Gel bakalım. <laughs> Kartlarımın güzel güzel düşmeye başlaması. Gel bakalım. Enerji tamam diyor işte. Seni düşünüyor mu? Seni arzuluyor mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gel bakalım. Seni düşünüyor mu? Seni arzuluyor mu? Gel bakalım. <laughs> Bu soru için gelebilecek en mükemmel kart ve en nokta atışı kart geldi. Yakut. Seni deli gibi arzuluyor hayatım. Zümrüt. Evet. Burada bazılarınızın arasında bir şehir, bir uzaklık farkı olabilir. Veya boş boşuna hiç olmayacak konu üzerine küsmüş, ayrılmış olabilirsiniz, uzak kalmış olabilirsiniz ama sürekli aklındasın, seni sürekli düşündüğünü görüyorum. Özellikle aklım, fikrim sende. Sensiz geçirdiğim her an benim için boşa geçen zaman dediğini görüyorum. Bazılarınızın bu aklındaki kişi, yani işi gereği suyla ilgili bir yerde olabilir veya suyla ilgili bir işte çalışıyor olabilir. Yani bunlarla da ilgili yorum gelebilir, söyleyeyim. Ama bazılarınız dediğim gibi bir ülke şehir farklılığına kaynaklı birbirini göremiyor da olabilir demek isterim bu desteği için. Ama sürekli aklındasın, sürekli seni düşündüğünü, arzuladığını ve seni düşünürken de çok mutlu olduğunu görüyorum. Ve özellikle ilişkinizle alakalı sürekli geleceğe dönük planları olduğunu İstekleri olduğunu ve onu tamamlayacak sen olduğunu söylüyor. Ve diyor ki sen çok zor bir insansın. Herkesin elde yapamayacağı insansın. Yani tabi caizse seni elde etmek çok zor diyor. Çok zor bir kadınsın veya çok zor bir erkeksin diyor. Seni işte kendime hani beğendirmek, seni aşık etmek, seni memnun etmek, seni tatmin etmek çok zor diyor. Çünkü hemen bir şeylere kanacak insan değilsin ve çok zeki bir insansın. Çok zeki bir bireysin diyor. Hani seni bir şeyleri ikna etmek, sana bir şeyleri tamam dedirtmek de çok zor diyor. Ve benim için en iyi kişi ve en doğru kişinin sen olduğunu düşünüyorum diyor. İyi ki hayatıma girmişsin, iyi ki seni görmüşüm, iyi ki seni bulmuşum diyor. Ve şu var, senden asla vazgeçmeyeceğini, senin için verdiği kararlardan da asla dönmeyeceğini gösteriyor ve sen benim hayatıma tabiri caizse diyor ki taçlandırıyorsun benim hayatımı, sen onurlandırıyorsun varlığınla diyor. Mükemmel bir açılım geldi. Yani sürekli 7/24 aklındasınız ve sürekli sizi memnun etmek, sürekli sizin güveninizi kazanmakla ilgili planları, istekleri olduğunu görüyorum. Ve size karşı yoğun bir arzusu var söyleyeyim. Yani büyük bir beğentisi var. Yani seni sen yapan dış görünüşün, sesin, kokun, karakterin adeta onu büyülediğini ve seni ona doğru da çektiğini söyleyebilirim. Bu desteğe bakacak olduğum totalde. Şimdi geleceğim sevgi küresi içinde açılımı cevaplandırmaya. Evet, gel bakalım. Seni düşünüyor mu? Seni arzuluyor mu? Bu deste içinde bir bakalım bakalım. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 10. Seni düşünüyor mu? Seni arzuluyor mu? Gel bakalım hayatım dedim. Ve kalp sürekli düşündüğünü ve arzuladığını söyleyebilirim. Ve hatta gizli gizli bak bunu yapıyor. Yani böyle çok duygularını göstermek istemeyen bir tip de söyleyebilirim.
Hatta şunu da söyleyebilirim. Burada başlamamış bir ilişki veya ayrı olunan bir ilişki var. Hani ikisinden biri burada tek hamlede baktım totalde. Şimdi bak iyi dinleyin. Bu insan sana karşı duygularını ifade etmeli mi etmemeli mi? Kararsızlıkları var. Çünkü hani sen ona karşı ne hissediyorsun? Kabul eder misin? Ona karşı nasıl bir tutum veya davranışta bulunursun şeklinde düşündüğünü görüyorum ve ciddi, ve ciddi manada sizi sürekli düşündüğünü görüyorum. Acaba ne tepki verir, nasıl yaklaşayım, ne yapayım şeklinde olduğunda söyleyebilirim. Ama bu biraz çekimser ya. Böyle hani seni düşünüyorum diye bas bas bağıracak bir insan değil. Veya seni arzuluyorum diye bas bas bağıracak bir insan değil. Bunu söyleyeyim. Çiçekler. Evet. Çok içe kapanık bir insan. Mesela seviyorsa kendi içinde seviyor. Veya değer veriyorsa kendi içinde değer verdiğini görüyorum. Ama size karşı bir adım atmak istiyor. Lakin adım atsam mı, atmasam mı? Ne yapsam, ne etsem? Böyle bir gelgitleri var olduğunu görüyorum. Bir daha bir daha söyleyeyim. Ama onun için çok değerlisiniz. Çok önemlisiniz. Ve sizi hani biraz kırmaktan korkan bir enerji var. Ama sen ona zaten güvenmediğin enerjilerde bariz. Ona bir şekilde inanamadığını görüyorum. Çünkü çok fazla soğukkanlı bir enerjisi var bu desteğe baktığımda. Ama seni arzulayan bir insan var. Ama seni daha çok düşünen bir insan var burada söylemek istediğim totalde. Hani adım atayım mı, ne yapayım, nasıl yaklaşayım, nasıl geleyim, güvenini kazanabilecek miyim? Bana karşı acaba nasıl yaklaşacak şeklinde düşündüğünü görüyorum. Hani bu şekilde düşündüğünü görüyorum. Biraz korkak bir enerji var ve biraz durmayı tercih eden, biraz seni uzaktan uzağa izlemeyi tercih eden bir enerji potansiyeline sahip bir insan olduğunu bahsetmek istedim. Totalde gördüğüm enerjide. Biraz soracağım. Buna biraz benim kafam yatmadı ya. Gel bakalım. Bu sizi arzuluyor mu? Düşünmek var, okey. Ama arzuyu pek alamadım. Aral. Kalif. He. Ariman. Evet. Arzuluyor. Ama burada yasak aşk gündeminde olabilir söyleyeyim. Yani bu yüzden kaynaklı da çekinmek, duygularını ifade yapamamak, size karşı bir mahcubiyeti olduğunda söyleyebilirim bu desteğe baktığımı ve sizi düşündükçe mutlu olan bir insan var. Ne olursa olsun. Yani hayatında bu kadar zorluklar, sorumluluklar var ama seni düşündüğüm anda ben çok mutlu oluyorum diyor. Ve evet söyleyeyim, bu insan sizi arzulayan bir insan. Ama Burada bu insan sizin biraz sinirlerinizi zıplatmış olduğunu görüyorum. Hani ne gibi diyeceksin? Korkak diyebilirsiniz. Veya her seferinde aynı şeyi yapıyor. Her seferinde aynı terane. Her seferinde aynı muhabbet dediğin ve kızdığın bir enerjiye bürünebilir. Bu desteğe baktığımda aklımdaki kişi için bunları söyleyebilirim. Evet canlarım benim. Sevgi küresi için de açılım bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmına belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum sizlere.